Neden her şey benim başıma geliyor? Her şeyi planlamıştım. Ishaani'nin annesini öldürdüm. Sonra Ishaani'yi öldürecektim. Onu öldürdüğümü anladığında çok masum görünüyordu. Ama onu öldürememişim. Ishaani yine geri döndü ve ben yine başaramadım. Tam da Arvi ile evlenmek üzereydim. Ama o son anda geldi ve bize engel oldu. Ama bunların hepsi bir oyun.
Durun. Düğünü hemen durdurun.
Neden hep ben acı çekiyorum? Neden Ishaani'yi ölene kadar beklemedim? Onu annesinin yanına yollayacaktım. Bebeğim, özür dilerim. Biliyorum. Annenin böyle sinirlenmemesi gerekiyor. Ama ne yapayım? Ishaani beni sürekli sinirlendiriyor. Sakin ol Ritika. Nefes al. Nefes ver. Ha? Bebeğim, sana söz veriyorum. Arvi çok yakında sana babalık yapacak. Evet, gerçekten. Ama lütfen bunun için bana zaman ver. Zamana ihtiyacım var.
Yol kenarında kendi kendine konuşacak kadar yalnız mısın? Bendeki şansa bak. Ishaani kaza geçirdi. Hafızasını neden kaybettiğini bilmiyorum. Onu ziyaret etmeye giderken yolda seninle karşılaştım. Yolda seni görmem başıma bir kötülük geleceğinin habercisi gibi.
Şarman, neler söylüyorsun sen? Hiçbir şey anlayamıyorum. Ben sadece Ishaani'nin kaza geçirdiğini biliyorum, hepsi bu. Ve hepimiz onun için endişelendik.
Öyle mi? Endişelendin.
Seninle çok az vakit geçirdik Ritika. Ama bu kadarı seni çözmem için yetti. Bayan Ritika Zavir. Senin kimin için endişelendiğini çok iyi biliyorum. Burada bizden başka kimse yok bu yüzden. Lütfen gösteri yapmayı bırak. Senin gibiler insanların hayatına girer ve kendi menfaatleri için onları incitir. O bebeğin babası hakkında herkese yalan söyledin. Planım Ranveer'le evlenmek ve o çocuğun babasız büyümemesini sağlamaktı. Sen de çok iyi biliyorsun ki onun ilk karısı Ishaani hala hayatta. Buraya Ishaani için geldim. Yanında kimse olmasa da onu koruyacağım. Çünkü o yalancı ve hain insanlarla aynı çatının altında yaşamaya çalışıyor. Ishaani'nin neden hala Ranveer'i sevdiğini ve neden ona geri döndüğünü bilmiyorum. Ama Ranveer Ishaani'nin hayatıyla oynadı. Ona neler yapacağını bilmiyorum. Ishaani'ye bir şey söylemiyorum çünkü o Ranveer'e geri döndü. Ama seni uyarıyorum Ritika. Ondan uzak dur.
Ne diyorsun Şarman? Hiçbir şey anlayamıyorum.
Ne söylediğimi gayet iyi biliyorsun. O bebeğin benimle hiçbir ilgisi yok. Ishaani bu bebeğin Ranveer'den de olmadığını söyledi. Bu bebek kesinlikle başkasının. Kurnazlığını ve masum yüzünü kullanıp Ranveer'in karısı olmaya çalıştın. Ayrıca Ishaani'nin haklı olduğunu iyi biliyorsun. Artık Ishaani geri döndüğü için senin geleceğin de tehlikeye girdi. Seni uyarıyorum. Ishaani'den kurtulmak için ona herhangi bir şey yapmaya kalkacak olursan canını asla bağışlamam. Ben her zaman Ishaani'nin yanındayım. Ona yaklaşmayı bile aklından geçirme Ritika.
Şarman, burada ne yapıyorsun?
Hiçbir şey babaanne. Devarş beni aradı ve Ishaani'nin kaza yaptığını söyledi. Ben de onu görmeye geldim.
Durumu gayet iyi. Şu an uyuyor. Onunla şimdi görüşme. Benimle eve gel. Çünkü yarın Devarş'ın düğünü var. Yapacak çok fazla işimiz var.
Tamam babaanne.
İnsanlardan uzaklaşmak için buraya geldiğini biliyorum Ritika. Ama sana şunu söylemeliyim ki kendinden çok karnındaki bebeği düşünmelisin. Bu durumda, bu yağmurlu havada dışarıda olman hiç iyi değil. Hadi eve git ve dinlen.
Ishaani yetmezmiş gibi bir de abisi gelip bana öğüt veriyor. Saçmalık. Bir de bununla uğraşacağım.
Bekle bekle dur. <laughs> Ritika. Ritika kızım. Ritika. Neden yağmurda duruyorsun böyle? Kendini hasta edeceksin kızım.
Hiçbir şey bilmiyorum teyze. Ailem gözlerimin önünde paramparça oluyor. Yolumu kaybettim. Nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Kendi evimde yabancı gibiyim artık.
Hayır, hayır kızım. Yabancı olduğunu kim söyledi sana? Ha? Bu aile hala senin ailen. Hadi gel benimle kızım. Sana doğru yolu göstereceğim. Ishaani'yi bir şekilde Ranveer'in hayatından sileceğim. Ona sadece boşanma kağıtlarını imzalatmalıyım. Ve bunu yaptıktan sonra Ranveer'in karısı sen olacaksın.
Hayır anne, böyle olmayacak. Çünkü sen böyle düşünüyorsun. Arvi değil.
Ne düşünüyorsun peki? Yani Arvi seni istemiyor mu? Böyle bir şey yok kızım. Ranveer seni aramak için dışarı çıkıyordu. Ama Hansa Parekh yanında bir avukatla birlikte eve geldi ve yine gösterisini yaptı. Ranveer de onları bekledi. Sen hiçbir şeyden korkma kızım. Biz hep senin yanındayız. Ranveer sana ait. Ve hiç kimse senin yerini alamayacak. Anladın mı? Hadi gel benimle. Hadi kızım.
Duydun mu bebeğim? Anne yeni bir çıkış yolu buldu. Şimdi bu yaşlı kadın Ranveer'in baban olmasını sağlayacak.
Ritika, ne düşünüyorsun kızım? Gel kızım, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.